Ermeni kiliselerine ait Varaka Surp Haç Yortusu, Samatya Surp Kevork Kilisesi'nde yapılan Kutsal Sun Ayini ile Patrik II. Sahak'ın riyasetinde kutlandı.
Yılda 5 kez kutlanan Haç'ın bayramlarından biri olan ve sadece Ermeni Kilisesi'ne ait Varaka Surp Haç Yortusu ve Samatya Surp Kevork Ermeni Apostolik Kilisesi'nin geleneksel sevgi sofrası 25 Eylül Pazar günü Kutsal Sunu Ayini ile kutlandı. Kilisenin din görevlisi Peder Zohrab Civanyan'ın sunduğu ayine Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak riyaset etti. Diyakos Haçik Sarılı önderliğindeki kilisenin diyakos, astdiyakos, kıdemli okuyucu ve okuyucuları Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Günün İncil okuma parçasını Diyakos Alen Nergis okurken, Kutsal Kase'yi Diyakos Kevork Nergis getirdi. Peder Melkon Pınarcıyan, Samatya Surp Kevork Kilisesi Vakfı Başkanı Yesai Demir, yönetim kurulu üyeleri, bazı Ermeni Kiliseleri vakıf başkanları ve yöneticileri, Samatya dışında değişik semtlerden inanlıların da hazır bulunduğu ayinde, ilahileri Samatya Surp Kevork Kilisesi Korosu üyeleri, şefleri Sevan Agoşyan yönetiminde seslendirdi. Peder Melkon Pınarcıyan tarafından yaptırılan toplu tövbe ve komünyon dağıtımının ardından Patrik II. Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Bizim hayatımızda en güçlü canavar kimdir? Size söyleyeceğim, şaşıracaksınız ama biziz. Nefsimiz, ben dediğimiz şey en büyük canavar odur. Ve en güçlüsü odur. Bilge Süleyman diyor ki, kendini fetheden, şehir alan kraldan daha güçlüdür. Bizim içimizde bir ejderha var. Hep bana, hep bana, hep bana diyen bir ejderha. Onu yenmek kolay değil. Onun karşısına çıkıp kendinden vazgeçmek, Hisus'un dediği gibi ölmeden önce ölümü yaşamak, buğday tanesinin yere düşüp öldüğü gibi kolay değil. Ben değil, sen demek, ben değil, biz demek ve bunun için de hayatını ortaya koymak, buna uygun olarak yaşamak kolay değil.
İnsanların bu ejderhayı öldürdükleri tek zaman ne zaman biliyor musunuz? Anne baba oldukları zaman. Sadece o zaman garip bir şey olur ve kişi kendisinden daha çok birini sevmeye başlar. Onun için uykusuz kalır, onun için parasını harcar, onun için hasta olur. Ondan daha çok üzülür onun için. Ama o kadar. Kendi çocuğu için. Kendi çocuğundan sonra ejderha tekrar başını diriltir. Başkalarının çocuğu o kadar da önemli değildir. Çünkü Hisus demişti ki, sadece benim haç taşımam yetmez. Siz de haç taşıyacaksınız. Her biriniz her gün haçını taşıyıp arkamdan gelmeyen bana layık değildir dedi Hisus. Sevgili kardeşlerim, Surp Kevork bize bir sır söylüyor. Aslında Avedaran'da o sır yazılı ama biz onu kabul etmek istemiyoruz. Şeytan dediğimde sizin aklınıza ne geliyor? Hemen dışarıda boynuzları olan, kuyruğu olan kötü bir şey geliyor. Ve sizi dışarıdan bozmaya çalışıyor, öyle değil mi? Ama İncil bize diyor ki o şeytan hep dışarıda değil, bazen içeride. Ve en büyük şeytanı biz içimizde taşıyoruz. Şeytanın kelime anlamı muhalif demektir. Karşı duran. Yani iyiye, doğruya, güzele, hakka ne karşı duruyorsa bu muhaliftir. Tanrı'ya muhaliftir. Onun için şeytan diyoruz biz ona. Ve o içimizdedir. Bizdendir. Bizim sesimizle konuşur. Bizim aklımıza konuşur. Çıkarımızı ön plana çıkarmamızı ister. Surp Kevork diyor ki onun başını ezebilirsin. Ölümünle yaparsın bunu. Nefsine karşı ne zaman zafer kazanırsan bunun adı hep ölümdür. Kendi isteğini değil, doğru olanı yaptığında, sana zarar bile verse doğru olanı yaptığında o zaman sen büyümüşsündür. Hisus'un istediği gibi olmuşsundur. İşte bu fedakarlık, bu direnç Surp Kevork'un bize öğrettiği en önemli derslerden birisi.
Bizim değerli bir dilimiz var, bizim dinimiz var, bizi sonsuzluğa taşıyacak. Dünyanın en büyük, en kalabalık dini, takip ettiğimiz Jesus Christos, dünyanın en büyük şahsiyeti, doğumuyla dünya tarihinin tam ortasına oturmuş, doğumundan önce ve sonra diye tarihi ikiye bölen ve biz soylu bir milletin çocuklarıyız. Bu bir dirençtir, direnmektir bu. Onun için dilimizi öğrenmeliyiz. Dilimizi öğrenerek, hayren konuşarak direneceğiz biz. Bu kiliseyi tanıyacağız, dinimizi tanıyacağız, imanımızı tanıyarak direneceğiz biz. Tanrı'nın bize verdiği ecdadımız için şükrediyoruz ona. Güzel insanlar verdi bize. Yayalarımız, dedelerimiz, ismini bile bilmediğimiz kaç nesil öncesinden hepsi de bu mücadeleyi verdiler ve aktardılar. İsimleri kalmadı bu dünya tarihinde ama hepsinin isimleri Tanrı'nın kitabında yazılıdır. Merak etmeyin, hiçbir iyilik kaybolmaz. Bir insana içirilen bir bardak serin su bile kaydedilir. Böyle yazıyor İncil. Onun için iyilik yapmaktan yorulmayalım. Tanrı ecdadımızın ruhlarını nurlar içinde yatırsın. Onlar sayesinde bugüne geldik ve Tanrı bize de hikmet, anlayış versin. Onların mirasını en iyi şekilde kullanalım ve aktaralım diye. Տէր օրհնէ ձեր բոլորը։ Ամեն։
Vaazların ardından kiliseye hizmet etmiş olanlar ve tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani dualar okundu. Sonrasında Patrik Hazretleri Surp Kevork Kilisesi'nin sevgi sofrasını kutsadı. Son takdis ve hep birlikte söylenen Rabbin duasıyla tören son buldu.